Çocuklar merdivenden atlıyor suya. Sabah boştu orası. Susuzdu. Şimdi anakaranın bu tarafına geldik, batısına. Güneş bat-, gün batımını izleyeceğiz biraz sonra. Ee, bu taraf gölge. Güzel. Şurada delikler var. Aşağıdan e, dalga geldiği zaman yukarı rüzgar veriyor, havasını veriyor <laughs> ve çocuklar tişörtlerini açıyorlar. <laughs> Ve pantolonların içine hava giriyor tişörtlerinden ve pantolonlarından eğleniyorlar orada, çok komik. Saçlar falan hava, e, uçuşuyor saçı uzun olanların. Çok tatlı düşünülmüş bir şey. Bu taraf yeşil. Yeşil bölge.
Safari ister misin?
Muy bien, muchas gracias. Perfecto.
Ay, qué susto.
Yine şimdi gidiyoruz. Al límite. Despacito, despacito.
Durduk.
Hı, evet.
Durduk.
Hı.
Çok güzel. <laughs> Çok eğlenceli. Rio Misterioso se llama. Rio Misterioso. Número seis. En San Sebastián, Donostia. El capitán Bernal de González y el eh, asistente de...
Wow. Peter, Peter Pan. Wow.
Merhaba. Hola. <laughs> El asistente del capitán. Teach. Ping, ping. Pup, pup. Pup, pup.
Wow. Aquí te paras totalmente.
Al mar. Al mar. Ah. No se mueve.
Bueno, no está mal.
Çok güzel.
Evet, muhtemelen günün son videosu. Ee, Park, Parque Atracciones, değil mi? Attraction Park'a geldik yukarı, tepeye. Güzel bir bar var burada. Azotea. bin dokuz yüz on bir öyle bir şey. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Eski bir bar.
Ah,
Çok güzel manzara var. Gün batımı manzarası. Şimdi onu izliyoruz. Göstereyim. Çok güzel. yüzde yüz gelinmesi gereken bir yer. Çok sevdik. Şimdi sahile oturduk. Köprüye ve pinçolardan sonra tatlıları yiyoruz. Böyle bir pastaneden aldık. Çok güzel. Croissant con mascarpone.
estaba esto, está muy buenísimo.
Güzel. Al. Sen de bunu dene.
Está muy bueno.
Şu tarta böyle bir şey. Bakalım. Burada pastel de almendra var.
Este corazón me gusta más persona que
Ve bask tatlısı ve küçük e, kuru pasta var. Ne dedin?
bueno.
Bu ne? Güzel bence.
Eso sí, está
Kaliteli. Hmm, güzel. Tuhaf. Ve güzel. Denizden önce bir pincho tur yaptık. Burada bayağı bir popüler zaten. Ee, her barın kendine özgü yaptığı e, ekmek üstü pincho olarak geçiyor ismi. İspanya'nın genelinde de tapas olarak geçiyor aslında. Pincho biraz daha şey, e, Ekmek üstü olan versiyonu. Tapas e, şey porsiyon şeklinde. Yani bizdeki aslında yarım, e, bazı lokantalarda olan eskiden onun adı tapas olarak geçiyor. Pincholar da ekmek üzerine genellikle deniz ürünlerinin krema gibi böyle süzme yoğurt kıvamına getirilip e, farklı şeylerle çeşitlendirilmesi gibi anlatabilirim. E, İspanya'nın genelinde var zaten ama özellikle Bask bölgesi burada ve Galicia, e, kuzeyde oldukça popüler. İçeceğin yanında alıyorsun birkaç tane. Tanesi iki buçuk üç euro. Burada da öyleydi ortalama. Birkaç tane alıp farklı şeyler yiyebilirsin. Ekmeğin üzerine bayağı bir dolduruyorlar ama e, hani böyle sadece bir dilim ekmek üstü değil. Öyleyse zaten çok kaliteli bir yerde değilsinizdir muhtemelen. Lezzetliydi yediğimiz şeyler. Ee, ilk olarak Sports Bar'a gittik. İsmi çok tuhaf, verine önyargıyla yaklaştık. Ama eski ve lokal bir yer. E, geleneksel bir yer. En çok orayı beğendik. Aşırı lezzetliydi. Şey vardı, vasa ekmeği. Onun üzerine yine böyle bir dilim sardini, e, sardunya konserve, bir dilim e, somon füme, bir dilim bir bacalao. Böyle karışık bir tabak vardı. Onun mesela aklıma güzel bir fikir getirdi. Vasa ekmeğini zeytinyağında bekletince aşırı çekmiş böyle bütün zeytinyağını ve e, kıtır kıtır aşırı lezzetli. Onu çok beğendim. Bir de ilk defa eriso yedim. Bu dikenli deniz canlısı, kestanesi.
Sí.
Diken nasıl? Bitti mi?
Suficiente ya.
<laughs>
No estoy acostumbrado a... ¿Qué pasa?
Video.
¿Ah, sí?
<laughs> Soğuk mu?
Sí, después de... No, bien, pero después de un rato ya... Sí. Frío.
Evet, biraz soğuk çıkınca. Ben risk almak istemiyorum tatilin geri kalanı için. Ee, böyle. Deniz kestanesi, onun içerisinde krema gibi bir karışım yapılmış. Çorba krema gibi. Ee, güzel. Beğendim, sevdim. Onun dışında başka ne vardı? Ha bir de bar e, Atari. Atari var. O da güzel. Fena değildi. Daha modern versiyonları vardı her şeyin. Ee, fiyatlar yine ortalama. Bir de Mosto içtim. Ee, alkolsüz üzüm suyu. Üzüm meyvesi. Üzüm meyvesi. <laughs> Üzüm suyu. Komposto tadındaydı biraz böyle. Güzeldi. Hem kırmızısı hem beyazı var. Ee, Başka? Yani aşağı, yani şehrin şeyi yüksek, lezzeti yüksek, genel olarak rastgele gir- girildiğinde bile e, lezzetli şeyler yemek mümkün. Adaya ulaştık. Kurtarılmış adaya. Değil mi? <laughs> Ve tekne gidiyor. otuz dakikada bir tekne varmış. Burada kalmayacağız. Ben üşüyorum, insanlar yüzüyor. Verna da yüzecek biraz sonra. Karşıdan buraya yüzülür. O kadar uzak değil. Bence kırk dakikada yüzülür. En yakın mesafeden. otuz dakika, kırk dakika maksimum. Kano ve e, paddle'la buraya gelmek zevkli. Güzel bir aktivite. Su güzel, temiz görünüyor.
San Sebastian'ın egzotik bir havası var. Yeterince palmiye var her yerde. Bizim kaldığımız yerde yeşilin içerisindeki tepedeydi. Orada da çok fazla rutubet hissediliyor. Az önce gösterdiğim, e, ölçekte de, e, nem ölçerdi yüzde seksen nem gösteriyor. Gerçekten bayağı rutubet hissediliyor. Odadaki kıyafetler falan da kurumamıştı. Uzun bir süre nemli kalıyor. Eller, ellerimiz yapış yapış oluyor özellikle akşam üzerine doğru. İki saat zaman farkı var. Doğru. Berna kafama şapkayı taktı ve yüzmeye gitti. Arkamdaki çocuk yengeç avına çıktı. Ben de kaçıyorum. Bakalım nasıl. Rüzgar var. Ama su sıcak değil, soğuk da değil. Sadece çıkınca biraz rüzgarlı olduğu için üşüme ihtimali yüksek. Ama temiz. <laughs> Oo, güzel güzel. Kalınır aslında. Sadece birazcık güneş eksik. Kapalı bir hava var. Ama su çok güzel ve temiz.